Neden gelin hanım tepsiyle getirmedi de bunları şeyle getiriyor? Tek tek getiriyor.
Gelin hanım, Rize'den mi alıyorsun yemekleri?
Şuraya kendime yığasım geldi.
Patates püresini beğenen var mı?
Görmedim ki, patates püresi mi vardı?
Hiç masaya gitmek istemiyorum çünkü içeriden sürekli her gittiğimde bir şey söylüyorlar.
Ben bir gidip de bir bakayım. Gelin hanım nerede kaldınız? Çok yavaşsınız, çok çok.
Geliyorum, hemen geliyorum.
Suyun nerede? Ben servis edeyim suyunu.
Tatlıyla mı yiyeceğiz salataları?
Bostandan topluyor herhalde şimdi. Bekleyin, bostandan toplasın getirsin. Çiçekleri mi yiyeceğiz burada? Gelin hanım, kuzuyu yeni mi kestiniz?
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle Pazartesi Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.